Tamam. Evet, bu kalbin apeksi, burası da bazisi. Apeksinin çoğunu kim yapıyor? Sol ventrikül yapıyor. Önce ventrikül ve atriumları söyleyelim. Burası sağ atrium, sağ ventrikül, yani atrium dexter, atrium ventrikül dexter. Burası sol atrium, sol ventrikül. Burası apex bazisi dedik. Büyük damarları sayıyorum. Burası truncus pulmonalis.
Evet.
Truncus pulmonalis ikiye ayrılacak. Arteria coronaria, burası
Arteria pulmonaris dextra
Kalemle göster istersen. Pulmonaris. Pulmonaris. Abla.
arteria pulmonalis dexter, arteria pulmonalis sinister.
sinistra.
Evet.
Burası da aorta.
Kalemle, kalemle.
Aorta, özür dilerim. Aorta ascendens, arcus aorta şurası.
Evet.
Şurası da aorta descendens.
Hı hı.
Şu vena cava superior. Şurası vena cava inferior.
Evet.
Şimdi şu atriumu açıyorum.
Sen kamerada bak.
Atriumun şuradaki kas yapısı musculus pectinati.
Hı.
Gördün değil mi? Şu 13 ile yazılı olan.
Aynen.
Tamam. Şurada 12 yapısı neydi? Septum interatriale.
Atriale. Evet.
Septum interatriale. Şurada 10 var. Bu önemli. Ostium coronariae. Ostium sinus coronariae.
Ostium sinus coronaris.
Coronariae. Şurası şurada 4 ile numaralandırılmış.
Tamam.
Bu neydi? Fossa ovalis'ti. Şu beyaz bir kenar var.
Şöyle tamam.
Şurası.
Limbus.
Limbus fossa ovalis. Şurası bak.
Çok güzel.
Limbus fossa ovalis. Daha sonra ne vardı burada söyleyeceğimiz? Başka? Hoca şuraya bir düz alan demişti. Yok, bu orada değildi. Şurayı söylüyorum. Septum interatriale.
Interatriale.
Başka burada ne gösterebilirim? Bu kadar. Sonra ventrikülü açıyorum. Burada bunlar musculus papillarisler kimin gelişmesiyle yapılmıştı? Chorda
Hayır.
şu bunlar musculus papillaris, bunlar trabecula carnea'nın gelişmesiyle oluşan yapılar.
Evet.
Sağ tarafta 3 tane, sol tarafta 2 tane var. Daha sonra bu 16'yı söyleyelim.
16'yı söyle.
Bu
Septum intermarginalis.
Septum marginalis.
septum intermarginalis mi? Septum
Trabecula septomarginalis.
trabecula septomarginalis. Bu sağ atriumun, sağ ventrikülün daha fazla büyümesini engelliyormuş.
Ve his notları var.
Ve his notları bunun üzerindeymiş. Burada tendinoz yapılar var. Bunlar neydi?
Orada tendon.
Chorda tendinealar. Daha sonra burası böyle. Burada başka şuraya geçeyim mi artık? Şurada bir şey söyleyecek miyiz? Burada bir şey yok. Burada sadece iki tane olduğunu söylüyoruz musculus papillarislerin. Burada üç tane, burada iki tane.
Anterior posterior.
Evet, anterior posterior. Burada bir de septalisi var.
Septal.
Şimdi şuraya bakıyoruz. Şurası ostium atrioventriculare dexter.
Hı hı.
Ostium atrioventriculare sinister. Burada kapakçıklar vardı. Bunlar neydi? Burası buraya Triküspit diyeceğiz.
Kus.
Buraya biküspit veya mitralis diyeceğiz.
Triküspit.
Burada cuspis, şurası cuspis, dur şuradan başlayayım. Şurası cuspis septalis, şurası.
Evet. Evet.
Cuspis posterior, cuspis anterior.
Cuspis anterior.
Şurası cuspis anterior, cuspis posterior.
Cuspis posterior.
Şurası ne? Ostium aorta. Burada valvulalar var.
Hı hı.
Valvula anterior. Şurası valvula sinistra, valvula dextra.
Dexter.
Şurası ostium trunci pulmonalis.
Hı hı.
Şurası valvula anterior, valvula dexter, valvula sinister.
Dexter sinister.
Tamam.
Semilunaris de var ama.
Üçgenler var ya, trigonumlar.
Ya onları hatırlamıyorum.
Onların isimlerini sonradan ekleyelim oraya. Şey ekleyelim.
İkisi de Tamam, şöyle bir çekeyim şuraya.
Şurası dur. Trigonum de, şurası trigonum.
Biri Dexter, diğeri de Durdursana.
Ha, şurası sinistrum. Trigonum dex, trigonum fibrosum dextrum, trigonum fibrosum sinistrum. Oldu mu?
Şuna semilunaris demedim. Valvula semilunaris.
Ben ne dedim daha demin? Valvula semilunaris anterior, valvula semilunaris dextra, valvula semilunaris sinistra diyeceğiz. Burada da aynı şekilde.
Tamam. Orada da posterior.
Buraya da valvula ekleyeceğiz. Tamam, şimdi arterlere geçiyorum. Şu arterleri anlatayım. Şunları takalım ama çünkü. Bunları çıkardım. Şurası aorta. Bu aortadan iki tane dal ayrılacak. Arteria coronaria dextra, arteria coronaria dextra gördüğünüz gibi şöyle sağ tarafta.
Aynen.
Şurası da arteria coronaria sinistra diye ayrılacak. Arteria coronaria dextra şurada küçük bir dal verecek. Arteria coni
Arteris, arterios.
arteriosi. Daha sonra şu marjinal kenar taraf, marjinalis kenar demekmiş. Bu ikinci dalını verecek. Arteria marginalis dexter. Daha sonra devam ediyorum. Devam etti. Sulcus, şunları söylemiştik. Sulcus interventricularis posterior, şuradaki sulcus. Buraya gelen arterde arteria interventricularis posterior.
Interventricular
Burası böyle. Diğer arter, şuradaki arterimiz arteria coronaria sinistra. Buradaki arteria coronaria sinistra bir dal verecek. Burası arteria interventricularis anterior. Devam ediyor. Şuradaki dalı ramus circumflexus. Marjinal dalını verecek yine. Ramus marginalis sinister. Daha sonra bir de şu sol ventrikülün arkasına denk gelen bir dalı daha var. Bu da arteria ventriculi sinistri posterior.
posterior.
Arterler böyle. Venlere geçiyorum. Şuradaki ven vena interventricularis anterior. Kime açıldı? Sinus coronarius'a açıldı.
Vena.
Bu venin diğer ismi vena cardiaca magna'dır. Daha sonra solda marjinal kenarda olan ven vena marginalis sinister burası. Yine sinus coronarius'a açıldı. Daha sonra şurada da bir ven var ventrikülün arkasında. Vena ventricularis sinistri posterior. Şurada da bir venimiz var. Vena interventricularis posterior. Bunun ismi de vena cardiaca media. Daha sonra şurada da bir venimiz var. Arterle aynı isimli. Vena coni arteriosi burası. Bir de şurada dexter tarafta marjinal venimiz var. Bu da vena marginalis dexter. Bu kadar.
Parva.
Şu truncus brachiocephalicus, arteria carotis communis sinistra, arteria subclavia sinistra. Bu da ligamentum arteriosum. Ductus arteriosus'tan gelişiyor.
Bir de sulcusları söyle.
Sulcus interventricularis anterior,
Yine çıkartayım ben size bunları. Haftaya gene bir bakarsınız.
sulcus interventricularis posterior.
Bir de sulcus coronalis vardı.
Şurası. Döndür döndür. Bu tarafa. Şurası.
Sulcus coronalis.
Şu aşağıda Incisura apicis cordis.
Tamam.
Bitti.